Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pack Opener for Foot 21'de efsane bir özellik buldum. O özellikle arkadaşlar full penaltı falan kurtarıyorsunuz ve takımını şampiyon yapmaya çalışıyorsun arkadaşlar. Şuradan takım seçiyorsunuz. Burada Bayern Münih var, Atletico Madrid var, Red Bull var, bir tane takım var, Inter var. Bu takımın ismini bilmiyorum. Real Madrid var, Roma var. Sonra Olympiakos var, Manchester City var, Porto var, Ajax var, Liverpool var. Var da var yani. Burada Barcelona var, Juventus, Paris falan filan filan fıstık. Var hepsi arkadaşlar. Bunlardan birini seçiyorsunuz. Turnuvaya katılıyorsunuz. Ben burada göz atıyorum. Real Madrid'i seçtim. Tek kişiliğe basıyoruz. Grup aşamasına giriyoruz ve bizim grubumuzda bakalım kimler var. Borussia Mönchengladbach diye bir kulüp var. Inter, Real Madrid biz olarak ve Roma var. İlk maçımız Roma'ylaymış. Hemen size bir anlatma amacıyla gösteriyorum arkadaşlar. İlk maçımıza girdik. Evet, burada en kötü kartlar. Oyuncuların en kötü kartlar arkadaşlar. Hadi bakalım, bakın şimdi. Geldik ya. Şimdi ben de sıra. Ben şu sürede olmadan şut çekmeye çalışıyorum. Mesela ben attım. Şu an gol girdi. Kaleci o tarafa zıpladı. Şimdi ben kaleciyim. Şimdi ben buraya attım ya. O da buraya atar. Ve gol yedik. Biz de gol yedik. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Siz de yükleyebilirsiniz. Pack Opener for Foot 21. Efsane oyun, yemin ediyorum. Eden Hazard'da 3-2 yaptık. Bu şutu tutmaktan başka çaremiz yok ve tuttuk arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi topu tuttuk. Şu anda ve maç bitti. Görmüş olduğunuz gibi 90 dakika 90 saniye oldu. 3-2 ilk 3 puanı ailemize yazdırdık yani. Birinci sırada biz varız. Yok. İkinci sıradayız. Sonraki maç Borussia Gladbach'la. Hadi bakalım. Hadi bakalım, başlıyoruz. Hadi abi, ilk atış bizimdir. Attık ve gol. Golle başlıyoruz. Ortaya atar. Yes, tuttuk arkadaşlar. Dakika bir gol bir. Şuraya atalım. Yeah. O da benim attığım yere atar bence. Hadi be. Tersine attı. O zaman ben de onun attığı yerin tersine atayım ve gol atayım.
Şuraya atar. Ortaya attı. Ama maç bizim. Evet, bir diğer 3 puanı da ailemize yazdırdık arkadaşlar. Oyun çok güzel. Efsane ya. Şu maç yenersek arkadaşlar, bir maç kaybetsek bile kimse bizi geçemez o bir maç içinde. Bu maçı kazanırsak. İlk şut bizim, dakika 2. Güzel. Bence benim attığım yerin bir üstüne atar. Hadi be. Yanına attı. Ben de Eden Hazard'la ikinci şutumu buraya attım ve gol. Bu sefer bence arkadaşlar tersine atar o. Evet, tersine atar dedik. Aynı yerin altına attı. Atmaktan başka çare yok. Attık. Ve kurtarmazsak biter. Hayır. Berabere bitti arkadaşlar bu maçımızda. Güzel. Çok güzel. Hala birinci sıradayız. Sıkıntı yok. Şunu da buradan çıkartalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 7 puanla birinci sırada biz varız. Şimdi diğer maçımız da Inter'le. Çünkü bunlar artık son maçlar arkadaşlar. Son 3 maçımız. Bu son 3 maçtan bir tanesinde galip gelirsek, yok iki tanesinde galip gelirsek turu atlamayı başarıyoruz diyeceğim. İlk şutumuzu tuttular. O zaman biz de tutalım onların ikinci şutu. Hadi be. Kaybedersek sadece ikinci sıraya düşeriz arkadaşlar. Ama berabere kalırsak üstünlüğümüzü hala tutmuş bulunuruz. Güzel. Hadi abi. Courtois en üstte atar kankam diyecektim. Oraya attı. Ve arkadaşlar kaybettik bu maçı. İkinci sıraya yerleşiyoruz şu anda. Eriksen, Martinez ve Lukaku'nun golleriyle ikinci sıraya düştük arkadaşlar. Şu anda ikinci sıraya ya Roma çıkabilir ya da Borussia. İkisi de çıkamaz arkadaşlar. Yani Roma'ya kaybedersek hiçbir şey değişmiyor. Sadece 6 puan alıyorlar. Çıkması çok yüksek çıkıyor. Ama bu maçta berabere kalırsak üstünlüğümüz iyi olacak. Yes, güzel. Bence buraya atar. Altıma attı kankalar. Buraya attım tekrardan. Güzel. Bu sefer buraya atar. Hadi be.
Şuraya attık ve gol. O da buraya atar bence. Hadi be. Güzel, berabere bitti arkadaşlar. Bu maçta berabere bitti. Ve diğer maçımız, son maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Tura çıkmayı garantiledik mi? Yok. Aslında garantiledik arkadaşlar. Bu maçı kaybedersek hiçbir sıkıntı olmayacak. Tura çıkmayı garantiledik. Diğer tura geçeceğiz birazdan. Evet, ilk şut bizim. Karim Benzema. Gol. Golle başladık. Courtois kurtarırsın babaloş. Güzel. Evet, bu maçı yenersek garantileyeceğiz diyecektim. Adam da tuttu. Bu sefer buraya atar kanka. Hadi be. Ve maç bitiyor atarsak. Bitti. Kurtarmamız lazım ve bitti arkadaşlar. Kazandık. Güzel maçtı. İkinci tura hadi bakalım. İlk maçımız Bayern Münih'le ya. Şu takımına bakın, şu takıma gelin ya abi. 186, biz 187'yiz. Toni Kroos golle başlayalım babaloş. Güzel. O da bizim attığımız yere atar. Evet, o da bizim attığımız yere atacak diyecektim, tersine atma. Buraya atalım, tuttu. Attığımızın altına atar arkadaşlar. Hayır ya, yanına attı. Güzel, 2-2. Tutmaktan başka çaremiz yok diyecektim ve kaybettik arkadaşlar. İlk turda kaybettik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kısaca çok güzel. Bir yandan atıyorsunuz, bir yandan da kalecinizle kurtarmaya çalışıyorsunuz. Ben bunda en çok finale kadar yükselebildim. Finalde de kaybettim. Buradan arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ödülünü alabilirsiniz diyorsunuz. Burada 84 paket üstü, 83 paket üstü ve red paketi veriyor. Şuradan paketlerime geçiyorum ve size bugün bu oyundan oynadığımda ne kadar paketim birikti onu göstereceğim. Bir tane 87 paket biriktirdim. Tihe red paket biriktirdim. 2 tane, bir de 5 tane red paket. 2 tane 84 üstü paket. 2 tane 85 üstü paket. 5 tane 83 üstü paket. Ve 3 tane 82 üstü paket. Toplamda arkadaşlar tamı tamına 20'ye yaklaşık paket biriktirdim arkadaşlar.
Çok arkadaşlar yani. Bunu bir saatte mi ne, yarım saatte mi ne yaptım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, siz de Pack Opener for Foot 21 yükleyerek bu oyunu oynayabilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.